Doğal sayılarla zihinden toplama ve çıkarma işlemi. Zihinden toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için sayıları yüzlük, onluk ve birlik şeklinde yazabiliriz. Ya bunları parçalayacağız önce. 482 ile 516'yı toplayalım mesela. 482'de 4 tane yüzlük var. Yani 400. 8 tane onluk var. 80. 2 tane de birlik var. 2. 516'da da 5 tane yüzlük var. 500. Bir tane onluk var. 10 ve 6 tane de birlik var. 516 diye parçaladık. Şimdi yüzleri kendi arasında topluyoruz. 400 ile 500'ü topla 900. 80 ile 10'u topla bak 90. Ve 2 ile de 6'yı topladık 8. Sonra bunları topluyoruz. 998 bizim sonucumuz oluyor. Çıkartma işleminde şöyle yapıyoruz. Yine 68 ve 37'yi parçalıyoruz. 68 6 tane onluk, 8 tane birlik şeklinde. Eksi, yine parantez açıyoruz. 3 tane onluk, 7 tane birlik. Sonra 60'tan 30'u çıkarıyoruz. 30. 8'den 7'yi çıkarıyoruz. 1. Sonra bu ikisini topluyoruz. 31. Bu da sonuç. Şimdi devam edelim. 10, 100, 1000 katları olan doğal sayıları zihinden toplarken veya çıkarırken sadece işlem gereken basamakları ele alırız. Yani 560 ile 200'ü toplarken bak şu sıfırları önemsemiyoruz. Direkt 6 ile 0'ı, 5 ile 2'yi toplayacak şekilde. 1500 ile 400'ü toplarken şu sıfırlar önemsiz, direkt aşağı indiriyoruz. 5, 4 daha 9, bu da 1 şeklinde yapıyoruz. Örneklerle başlayalım. Toplama işlemlerini yüzlük, onluk ve birlik şeklinde parçalayarak yazınız. Bakın 64 nedir? 60 artı 4'tür. Artı 25 nedir? 20 artı 5'tir. Şimdi onlukları kendi arasında topluyoruz. Yani 60 ile 20'yi toplayalım. 80 yapar. Sonra 4 ile de 5'i toplayalım. 9 yapar. Aslında biz bunları zihinde yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Kafadan böyle 60, işte 20 daha 80, 4, 5 daha 9, 89 diye biz bunları zihinden yapacağız. Normalde mantığı bu. Yani parçalayarak. Devam edelim. Birkaç tane yapacağız. Sonra geçeceğiz. 71'de 70 artı 1 artı bu da 20 artı 9. 70 ile 20'yi toplayalım bakın. Ne yapar? 90. 1 ile de 9'u toplayalım. 10. Sonra bu 90 ile de 10'u toplayalım. 100. Bakalım aynısı hemen hemen. Bir de 3 basamaklı olsun. 156 100 artı 50 artı 6'dır. 243 de 200 artı 40 artı 3'tür. Toplayalım. Bak 100 ile 200'ü topluyoruz. 300. 50 ile de 40'ı topluyoruz. 90. Ve 6 ile de 3'ü topluyoruz. Bunları şu alt alta topladığımızı düşünelim. 399.
Evet, cevabımız bu. Bakalım. Evet. Bu da toplamanın sonu olsun. Bakın 400 artı 20 artı 5 artı 500 artı 10 artı 9. Şimdi 400 ile 500'ü kendi arasında toplayalım. 900. 20 ile de 10'u kendi arasında toplayalım. 30. Şimdi 5 ile 9'u toplayalım. 14. Şöyle topladığımız zaman 930, 10 daha 944 daha 944 bulunur. Evet. Şimdi çıkartma işlemine geldik. Yüzlük, onluk birleşimde parçalayarak yapınız. 79 neydi arkadaşlar? 70 artı 9'du. Eksi 55 neydi? 50 artı 5'ti. Şimdi 70'ten 50'yi çıkaracağız. 20. 9'dan da 5'i çıkaracağız. 4. Sonra bu ikisini toplayacağız. 24. Hakikaten doğru mu bakalım. 79'dan 55 çıktı. 9'dan 5 çıktı 4. 7'den 5 çıktı 2. 24 bulundu. En son bu iki farkı topladığımızı unutmayın. 88, 80 artı 8 eksi 60 artı 2. Bakın ne yapıyorduk? 80'den 60 çıkarıyoruz. Ne yapar? 20. Sonra 8'den 2'yi çıkarıyoruz. 6. Sonra bu ikisini topluyoruz. 26 bulunur. Dikkat edin. Neyi çıkaracağımızı bazen şunu soruyorlar. Hemen şu ikisine bakıyorsunuz. 88. Bu ikisine bakıyorsun. 62. Kimden kimi çıkaracağını hemen anlarsın. Tamam mı? Burada bakalım. 400 artı 50 artı 6. Bundan kimi çıkaracağız? 200 artı 30 artı 5'i çıkaracağız. 400'den 200 çıktı. Ne kalır? 200. 50'den 30 çıktı. 20. 6'dan 5 çıktı. 1. Sonra bunları toplayalım bakın. 221. Şimdi şunu da şöyle bazen diyorum ya, şunu sorarlar. Bu şunu verir. Hangi sayılar çıkartıyoruz derler. Bunu sorar. O zaman 456 eksi 235 oldu. Anlaşılır. Eşittir. Bu da neymiş? 221 bulunur.
Bu da size ödev olsun. Bunu da siz yapın. İşte burada sorduğum soru buydu işte. Hangi işlemin sonucudur 109? Hemen şurayı toplayacaksınız. Bak 86. Sonra bu da 23 ve toplama. Bu da bakın 86 artı 23 doğru. Hemen 485 artı 214. Bakıyoruz. Evet doğru. Yine toplama 321 artı 589. Bakıyoruz. Evet. Burada çıkartma işlemi var. 58'den 14'ü çıkarıyoruz. Bakalım. Evet doğru. 665'ten kimi çıkarıyoruz? 422'yi. Evet. 899'dan 566'yı çıkarıyoruz. Evet. Şimdi zihinden yapınız diyor. 680 10 eklersek 690. 680'e 100 eklersek bakın 600'e 100 eklersek 780. 600'e 1000 eklersek 1680 olur. Bakalım. Evet. 5500'e 10 eklersek 5560 olur. 100 eklersek 5600 olur. 1000 eklersek 6000 olur. 6500. Evet. Bu toplam ödev olsun size. Bunu da siz yapın. Ama deftere yazacaksınız bunu. Çıkartmasını yapayım ben. Evet, çıkartma. 9240'tan 10 çıkarsa 9230. 9240'tan 100 çıkarsa bakın 200'den 100 çıktı düşünüyoruz. 100 kalır. 9140. 1000 çıkarırsak da 8240. Evet. 6880'den 60 çıkarsa bak 80'den 60 çıkarsa 20 kalır. 6820. 800'den 500 çıkarsa ne kalır? 380 kalır. O zaman 6380. 6000'den 3000 çıkarsa 3000 kalır. 3880. Bakalım. Evet doğru. Burası size ödev olsun. Bunu da siz yapın, defterinize yazın.
Evet, test sorularından 5-6 tane çözelim, sonra videomuzu bitireceğiz. En yakın binliğe yuvarlanmıştır. Buna göre hangisi yanlıştır? 6500, evet 7000'e yuvarlanmıştır. Bu doğru. 7820, bu 8000'e yakındır. Doğru. 2354, bu 2500'ü geçmediği için 2000'e yakındır. Doğru. 4499 5000'e yuvarlanmaz. Bu 4500'ü geçmediği için geriye yuvarlanır. Yani bu 4000 olmalıydı. O yüzden bu yanlış, cevap D şıkkı. En yakın yüzde yuvarlandığında 600 olan en büyük sayı kaçtır? Şimdi 600'ü tam ortaya yazalım. Arkadaşlar bu 550'den, bak 550 geçtiği zaman 600'e doğru gider. 551, 552, 553, 600, sonra 601, 602, 603, 650 olmadan önceki sayı nedir? 649. Çünkü 650 700'e gider. Ama 649 600'e iner. En büyük sayı C şıkkı. Evet. Cevap bu. En küçük deseydi de 550'yi bulurduk. Bakalım. Evet, C şıkkı. 512 sayısının en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali. 6000 üçgenmiş. 6325 sayısının en yakın binliğe yuvarlanmış halde kutuymuş. Buna üçgen artı kutu. Hemen şöyle bakalım. 512 500 ile 600 arasında 500'e daha yakındır. O zaman üçgenimiz 500 artı kutuya bakalım. 6325 sayısı binliğe, yani 6000 ile 7000 arasında bu da 6000'e yakındır. Toplarsak da 6500 bulunur. Cevap A şıkkı. 4, üçgen 51, 4 basamaklı doğal sayısı en yakın binliğe yuvarlandığı 5000 sayısı elde ediliyor. Buna göre üçgen yerine yazılacak rakamların toplamı kaçtır? Bakın 4, üçgen 51. Bu 5000'e yuvarlandığına göre yani yukarıya gitmiş değil mi? Bakın burası 5 olsa 5551 olur. Ne yapar? 5500'ü geçtiği için yukarıya gider. 6 olsa 4651. Evet, bu da yukarıya gider. 7 de gider. 8 de 9 da. Ama 4, 4451 ne olur? Bu 4000'e giderdi. 3 olsa 4351 bu da 4000'e giderdi. 4, 3, 2, 1, 0 alamayız. 5 alırız. 6, 7, 8, 9. Bunların da toplamını soruyor bize. 5, 6 daha 11, 9 daha 20, 28, 7 daha 35.
Evet, doğru. Aşağıdaki çıkarma işleminin tahminin sonuçları sayılar en yakın yüzde yuvarlanarak bulunursa hangisinin sonucu daha fazla olur? Tek tek bunların sonucunu bulacağız. En yakın yüzdeye yuvarlayacağız. 1521. A şıkkını şurada yapalım. 1521 ne yapar? 1500 mü? 1600 mü? 1500'e daha yakındır. 880, 800 mü? 900'e mi yakın? 900'e daha yakın. Çıkartırsak da 600 kalır. Bunun sonucu 600'müş. En yakın yüzde yuvarlandığı zaman. 840 nedir? Bu 800'e yakındır. 220 de 200'e yakındır. Çıkarttığımız zaman bu da 600. Bu ikisi eşit çıktı. 1160 1200 olur. Yuvarladığımız zaman. 640 da 600 olur. Çıkarttığımız zaman bu da 600 oldu. 990 bu 1000'dir yuvarlandığı zaman. 280 de 300'dür. Yuvarladığımız zaman da ne yapar? 1000'den 300 çıktı. 700. En fazla D şıkkı oldu. Evet, doğru. Bunları bu şekilde yazalım çocuklar. Yukarıda verilen toplama işleminin sonucu birinci toplanan en yakın binliğe, ikinci toplanan en yakın yüzde yuvarlanarak tahmin edilecektir. Buna göre tahmini sonuç kaçtır? Şimdi bunu binliğe yuvarlayacakmışız. Bakın birinciyi binliğe diyor. 6840, 6000'e mi yakın, 7000'e mi yakın? 7000'e daha yakın. Artı 234 de en yakın yüzdeye. 234 200'e mi yakın, 300'e mi yakın? 200'e daha yakın. O zaman toplarsak da 7200 bulunur. Cevap B şıkkı. Bu da son sorumuz olsun çocuklar. Bayağı bir soru çözdük. Yukarıda verilen çıkarma işleminin sonucu sayılar en yakın yüzde yuvarlanarak tahmin edilecektir. Buna göre tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark nedir? Önce 890'dan 449'u bir çıkartalım. 10'dan 9 çıktı. 1. 8'den 4 çıktı. 4. Burada ne kaldı? 8 yine. 8'den 4 çıktı. 441. Bu gerçek sonuç. Bir de tahmini sonuç. 890'ı yüzde yuvarlayacağız. Ne yapar bu? 900 yapar. 449'da 450 geçmediği için 400'e yuvarlanır. Geriye yani. Çıkarttığımız zaman da 500. Bu da tahmini sonuç. Bana aradaki farkı soruyor. Yani 500'den 441'e çıkartalım. 10'dan 1 çıktı 9. Burada kaldı 9. 9'dan 4 çıktı 5. 4'ten 4 çıktı 0. Yani 59 aradaki fark bulunur. Bakalım doğru.
Şöyle ilerleyelim. Bunlar hep benzer sorular çocuklar. Yani yapabileceğiniz sorular. O yüzden geçiyorum. Şunu yapalım ama az önce anlattığımız konuyla alakalı. Bakın zihinden işlem yaparak hangisi olduğunu bulunuz diyor. Ne yapıyorduk? 645. 645 olmayanları ele gitti. 254. 254 cevap C şıkkı. Bunlar gitti. Buna bakalım. Zihinden yapılış hangisidir? Bak 685'ten 264'ü çıkaracağız. Bunu parçalıyorduk. 600'den 200'ü çıkaracağız. 80'den 60'ı çıkaracağız. 5'ten de 4'ü çıkaracağız. Sonra bunları toplayacağız. 421. Bu sonradan bir daha çıkartmış. Bu gitti. Toplamış zaten. Biz çıkartma yapacağız. 600'den 400, 200'ü çıkartmış. 400 doğru. 80'den 60 çıkartmış. 20 doğru. 5'ten de 4'ü çıkartmış. Doğru. Sonra bunları hepsini toplamış. 421 cevap C şıkkı. Evet. Burada ne yapmış? Burada çıkartmış çıkartmış ama son anda bunu toplamış. Buradan dolayı hata yapmış. En yakın yüzeye yuvarlandığında 500 olan en büyük doğal sayı. Bakın. Üçgen artı kutuyu soruyor. Bu 500'e yuvarlandığında en büyük doğal sayı diyor. O zaman bu 549 olmaz mı? Bu 500'e yuvarlanır. En yakın binliğe yuvarlandığında 3000 olan en küçük doğal sayı. Bu da en yakın binliğe yuvarlandığında ne olabilir? Evet, en yakın binliğe 3000 olması için şöyle bunu anlatalım bakın. 3000 ne yapıyordu? Böyle geliyordu en büyük ve en küçük. Bakın 2500 olduğunda tam ortaya geçtiğinde 3000'e yuvarlıyorduk. En küçük bu işte. Bu da gidiyordu gidiyordu. 3500 olursa bu 4000'e gidiyordu. Bu tarafa gidiyordu. Ama bundan bir küçük sayı 3499 dersek de bu da en büyüktü. Ama bizden en büyüğü sormuyor. En küçüğü soruyor. O zaman bu da 2500'dür. Bu ikisini toplarsak da 3049 bulunur. Cevap B şıkkı. Şu üçgeni nasıl bulduğumuzu anlatalım. Burası 500'dü. Ne demiştik? Buradan en büyüğü bulmak için bak 550 600'e gider. O zaman bir küçüğü 549. Buradan da 450 olursa bu ne yapar? 500'e giderdi. Bu da en küçük, bu da en büyük. Bunlara dikkat edelim. Evet, bu kadar yeterli çocuklar. Umarım konu anlaşılmıştır, pekişmiştir. Kanalımızın adını buraya yazıyoruz. Emin Hoca ile Matematik. Arkadaşlarınıza öneriyorsunuz. Biliyorum bunları yapıyorsunuz.
Beğeni yaptığınızı da görüyorum. Ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Birkaç arkadaş güzel yorumlar yapıyor. Siz de yapın. Herkes bunu videoyu izleyen herkes yorum yaparsa belki keşfete düşeriz ya da arkadaşlarınız daha çok yorumlara bakıp da inceliyordur. Derler ki işte güzel anlatılıyor. Onlar da faydalanır. Herkes faydalansın. Ve arkadaşlarımıza WhatsApp gruplarımıza da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.